Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'de e, tam olarak karşıdaki e, yerler alacağız. Bu arada ismini söyleyeyim neden? İngilizce karıştırıyorum. İngilizce olduğu için başlıyoruz. Başlıyoruz. Çok karıştırıyorum. Bir dakika bakayım ismini. E, Milita Pro atlıyoruz. Evet arkadaşlar, orada fişek challenge yapabilirim belki. Bu e, videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ya hayır abi, şuraya git, şuraya, şuraya, şuraya. Ya Allah ya. Hı ya. Ah, helikopter. Helikopter bulmayı oynamaz. İki silahı al. Füze füze füze. Geçen. Bas. Bas bas bas. Ee, arkadaşlar bu arada neyse boşver niye bir şey gelmiyor aklıma. Ee, bu ölebilirim. Çünkü bugünlerde ben de nazar var. İyi oynayacağım diyorum. Oynayamıyorum. Özür diliyorum. Oynayamıyorum yani. Ölebilirim yani. Aha, fişek. Gel babana gel. Başıma gelen çok kötü bir olay var. Ee, yanlışlıkla alan gelmeden fişe yapmıştım. Daha uçak havadaymış, farkında değildim. Fişe yapmıştım. Alan dışındaydım. Alan, ağır silah modundaydım. Alan, alan dışında bildiğiniz zırhlı araba geldi ağır silah, ağır silah modundayken. Yani resmen dışarıda beleş bulacağım arabaya gittim, parayla aldım. Beleşi parayla alıyorum yani, öyle bir şey. Bir şey. Öyle bir mantık yani benim dedim. Hiç M dört falan yok mu? M dört yüz on altı falan olsa e, tararız. Daha güzel olur bizim için. Ve bizim takımı da alır. Bu sayede daha iyi olur. Bizim için. Ne bizim için diyorum ya, Allah için. Şu taraflarda. Bir işaret şeyi daha çıkarsa var ya, üf. Oha, işaret şeyi. Allah için ikinci. Oha. Alamıyor. Oha, ikinci işaret şeyi. Scar. Ya da neyse neyse. Şunu alacağım. Füzeyi bırakacağım. Çok işime yaramıyor benim bu. Benim takipli füze işime yarıyor. İkinci füze, ikinci fişeğim çıktı lan. Fişeğin ikincisi çıktı oha. İnşallah çıkar dedim, çıktı. Hadi bir üçüncü. Hadi şansa bak. Üçüncü çıkıyormuş bir de.
E, bir kar doksan sekiz sekiz x susturucu verir misin? Ay Allah'ını sıktılar lan. Kim sıktı? Silahım var bilmem sıkarım. Oy. Gelir mi? Geldi. Aracı patlatayım. Mecbur benimle gelsinler. Gerçi burada iki tane helikopter var değil mi? Birini patlatsam mı? Ha neyse. Yetmez. Uy. Ne sıkıyor mu? Ee, patla artık. Harbiden zırhlı araçmış lan bu. Hı, patla şükür. Kaç mermi harcadım lan? Ama bunların benimle gelmemesi lazım. Fişeklerimi alırlar. Şöyle bir daha gözden geçireceğim. Şurada bir tabanca varmış. Tamam. Şuradan bir daha gözden geçireyim. Tamam. Ee, şey diyeceğim. Hangarlar kaldı. Herhalde bir. Bir kar doksan sekiz hadi ya. Hadi be, hadi be. İşte birazdan A M falan alacağız. A M. A M gelecek A M. Bir de buradan bir fişek hadi. Bir de buradan bir tane. Lan tüh. Lan getir onu. Helikopterin bir tanesi benim biliyorsunuz değil mi? Ya abi geldi ya. Ne yapacağım? Allah belanı. Patla, e, patlatsam ban yerim. Ne yapacağım? Alan içi nerede? Aa şurada ağır şey de varmış. Tam orada mı atsam? Aynen aynen tam orada atayım. Şurada süper silah sandığı var. Onu alayım. Bir dakika şöyle yapalım. Ee, oradan o gelmeden fişekleri atayım. Fişekleri alayım. Varsa bir şey yok. Adam yok değil mi? Ben kimseyi görmüyorum açıkçası. Şöyle ben fişeğimi atıyorum.
Abi. Sen de çektin gitti mi?
İki fişeği de attım.
Ee, arkadaşlar bu son elimiz. Benim çok acil bir işim çıktı. Biri hastalanmış. Ayak sesi. Yedim olmuş.
Üç saat ölüp üç saat ölüp bunların keser.
Ya tamam tamam. Tamam tamam. Geber hapse. Beş elli altılar var. Fişeğim nerede fişeğim? O üçüncü fişek mi? Oha, bir de o adamdan mı çıktı? Üç fişek ne lan? Oha. Yok ya da bu ikinci fişeğin ya da hiçbir şey anlamadım ben. Bence bu ikinci fişeğin. Bu inince o geçiyor. Hiçbir şey anlamadım. Üç tane fişek varsa üf. İki fişeği de attım ben. Aa, orada mı fişek var? Oha, ne oluyor lan? İkisi de indi mi? Biri indi mi? Biri nerede?
Niye başlıyor?
Onun.
Yanlış başlıyor.
Ege.
Hı.
Gidiyor musun?
Nere? Allah! Lan adamlar geldi lan. Abi, abi. Nereye gidiyorsun? Hadi eyvallah, ben videoyu arkadaşlar, eyvallah, hadi kendinize iyi bakın.